Babatorik.
Türkiye Kupası'nın A grubunda Eskisehirspor kendi sahasında Sivasspor'u konuk edecek. Eskisehirspor için gruptan çıkma adına galibiyet gerekli. Hani ve bu anlamda böyle bir mücadele ortaya koyacaklardır. Sivasspor'un biraz daha farklı bir rotasyona gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü onlar biliyorsunuz grupta artık şansları kalmayan taraf. Eskisehirspor son ana kadar mücadelesini sürdürüp bu grupta üst tura çıkmak için elinden geleni yapacaktır. İçeride oynaması bir avantaj. Sivasspor gibi grupta artık hedefi kalmamış bir takımla oynaması ki iki takım da hem Sivas hem de Eskisehirspor zorlu maçlar oynadılar. Eskişehir Galatasaray deplasmanında, Fenerbahçe Sivasspor ise Fenerbahçe'yle içeride oynadı. Biraz daha moralli geliyor Sivasspor ama dediğim gibi biraz daha rotasyonla ilgili, yani oyuncu tercihleriyle ilgili bir farklılık olacaktır. Az kadrodan, ana kadrodan daha uzak bir kadroyla çıkacaktır bence Sivasspor. O yüzden ben Eskişehirspor'u maçın favorisi olarak görüyorum. Tabii ki hani kendisinin kazanması yetmeyecek bir durumda. Öbür maçta da çok alakalı durum olacak. Bakalım nasıl bir süreç karşımıza çıkacak ve Eskisehirspor gruptan çıkabilecek mi? Ama ben bu maç için özelinde Sivasspor'u yeneceklerini düşünüyorum.